Arkadaşlar merhaba. Bunu kısa video olarak attım ama birçok arkadaşımdan çok fazla mesaj aldım. Linki açamadıklarını, nasıl müracaat edeceklerini başaramadıklarını ifade ettiler ve uzun video talep ettiniz. Bunun üzerine çekim yapıyorum. Hastaneler 15 Ocak 2022 tarihi itibariyle en az ilköğretim mezunu sınavsız personel ve işçi alımı ilanında bulundu. Peki bunun başvuru şartları nedir? İşçi alımı kadroları nelerdir? Bunlarla ilgili bilgi almak istediniz. Hastanelere İŞKUR üzerinden işçi, memur, personel alımı yapılıyor arkadaşlar. 15 Ocak'tan bugüne kadar ve daha da devam ediyor. Çok sayıda kadroda oluşturulan personel alım ilanlarında yer alan açık kadrolar, müracaat şartları ilanlara İŞKUR üzerinden nasıl müracaat yapılacağını tek tek sizlerle paylaşıyoruz. İŞKUR, iş ilanları amacıyla müracaat yapacak adaylar ilk olarak İŞKUR'un internet sitesinden profil oluşturacaklar. Profil oluşturma işlemlerinin sonrasında iş ilanları arama bölümünden kadroya göre arama yapacaklar. Burada yalnızca kadronun ismini yazın, diğer kısmı doldurmayın. Bu şekilde bütün ilanları inceleyebilirsiniz. İşte hastanelere en az ilköğretim mezunu sınavsız personel ve işçi alım müracaat şartları nelerdir? Bakın, hastaneler İŞKUR üzerinden en az ilkokul mezunu işçi, en az lise düzeyinde memur personeli alıyor. Hasta bakım personeli, temizlik personeli kadrolarını oluşturan alımlara dair kontenjan detayları ile başvuruların nasıl yapılacağını sürekli ifade ediyorum. Hastane içerisinde çalışacak olan personellerin sağlamaları gereken ilk şart alım yapılacak kadrosunun mesleki özelliklerini sağlamak. Bu alanda bir takım kadrolar amacıyla öğrenim koşulu talep edilirken bir takım kadrolar bağlamında ise şart olmadan direkt alım gerçekleştiriliyor. Sınavsız olarak gerçekleştiriliyor bunlar. Detaylar dediğim gibi sınavsız olarak gerçekleştiriliyor. Hastane içerisinde çalışacak olan personelin sağlamaları gereken ilk şart alım yapılacak kadrosunun mesleki özelliklerini sağlamak. Bu alanda bir takım kadrolar amacıyla öğrenim şartı talep edilirken bir takım kadrolar amacıyla ise şart olmadan direkt olarak alım yapılıyor. Hastane içerisinde çalışmak isteyen personellerin ilaveten her kadro için ayrı ayrı tespit edilen öğrenim şartlarını sağlamaları gerekiyor. Hastaneye işçi alımları amacıyla en az ilkokul düzeyinde alım yapılıyor arkadaşlar. Memur personel pozisyonları için ise lise düzeyinde personel alınıyor.
Alımlarda ilaveten yaş şartı ve deney şartı olabilir. Bunları zaten linkten girdiğinizde görebileceksiniz. Adayların sağlamaları gereken bir başka şart ise güvenlik soruşturması sonucunun olumlu olması. Peki başvuru şartları neler? İlanlara başvuru yapacak adayların öncelikle arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması, hastane ortamında çalışmasına engel sağlık sorununun bulunmaması, sürekli çalışabilecek durumda olması, kadronun gerektirdiği mezuniyete sahip olmak ve özel şartları taşımak. Bunları linke girdiğiniz zaman göreceksiniz arkadaşlar. Linki açtığınız zaman bunları göreceksiniz. İŞKUR iş ilanları için başvuru yapacak adaylar öncelikle İşkur'un internet sitesinden. Bakın burada var, kırmızı butonlarla yazılmış. İşkur'un internet sitesinden profil oluşturacaksınız. Profil oluşturma işlemlerinin ardından iş ilanları arama bölümünden kadroya göre arama yapacaksınız. Burada sadece kadronun adını yazın, adını ismini yazın hangi kadroda, temizlikse temizlik, memursa memur, sadece kadronun adını yazın, başka alanı doldurmayın. Bu şekilde tüm ilanları inceleyebilirsiniz. Türkiye genelindeki tüm ilanları inceleyebilirsiniz. İlanlarla başvuruları internet üzerinden yapılıyor. Başvuru yapmak isteyen adayların aşağıdaki sayfaya gitmesi gerekiyor. Bakın esebu.işkur.gov.tr. Linki kopyalayıp yeni sekme açın. Bu linki kopyalayın ve Google'da yeni bir sekme açın. Açılan sayfada iş arayan kısmından giriş yapın. İş ilanları linkine tıkladıktan sonra karşınıza çıkan iş arama sayfasında meslek kısmına başvuru yapmak istediğiniz kadroyu seçin ve ilanlara devam edin. Bu kadar arkadaşlar. Yapmanız gereken bu. Buradaki esubu.işkur.gov.tr linkini kopyalayın. Sekmede yeni bir yer açın. Açılan sayfada iş arayan kısmından giriş yapın. İş ilanları linkine tıkladıktan sonra karşınıza çıkan iş arama sayfasında meslek kısmına başvuru yapmak istediğiniz kadroyu seçin. Daha detaylı görebileceksiniz eğer bu işlemi başlatırsanız. Düşünen tüm arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın. Yine takıldığınız bir konu olursa yorumlarda inşallah elimden gelen yardımı yapacağım arkadaşlar. Hayırlısı olsun.